Merhaba arkadaşlar, ben Seat Club Life ailesinden Muhammed Can Polat. Sizler için ufak bir video yaptık. Umarım beğenirsiniz. iki bin yirmi bir zor bir seneydi, sıkıntılı bir seneydi. İnşallah iki bin yirmi iki daha iyi olacak. Hepinize iyi seyirler. S C L ile mutlu yıllar. Hoş geldin iki bin yirmi iki. İyi ki varsınız.
Ağzımızın tadı bozulmadan güzel anılar biriktireceğimiz daha güzel nice yıllara. Hoş geldin iki bin yirmi iki.
Yeni yılınız kutlu olsun. Hoş geldin iki bin yirmi iki. S C L nerede?
S C L her yerde.
Herkese merhaba. Ben Seat Club Life Bursa, hatta artık İzmir ailesinden Nisan Nurcan Polat. iki bin yirmi bir yılı benim için biraz telaşlı, biraz koşuşturmalı ama sonunda aydınlığa çıkabildiğim bir yıl oldu. Umarım iki bin yirmi iki yılında hepiniz hedeflerinize bir adım daha yaklaşır ve başarmak istediğiniz her şeyi başarabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Mutlu yıllar.
iki bin yirmi iki hepimize sağlık, sevgi, huzur, mutluluk getirsin.
Yeni yılınız kutlu olsun. Hepimize mutlu yıllar.
Yeni yılda yüzümüzden gülücükler.
Gönlümüzden sevgiler eksik olmasın.
Hep beraber nice S C L'li yıllara. Tabii ki de S C L her yerde. İyi seneler.
Tüm S C L ailesinin yeni yılı kutlu olsun.
İyi seneler.
S C L her yerde.
Yeni yılınız kutlu olsun. S C L her yerde.
Seat Kulüp Life ailesinin
yeni yılı kutlu olsun. İyi seneler.
iki bin yirmi iki yılının
sağlık, huzur, mutluluk getirmesini diliyoruz.
Hoş geldin iki bin yirmi iki.
iki bin yirmi iki yılının
S C L yılı olmasını diliyoruz.
İyi seneler S C L ailesi.
Bravo.
iki bin yirmi iki yılının herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi dileğiyle. İzmit'ten selamlar.
iki bin yirmi ikide sevdiklerinize mutlu, sağlıklı ve huzurlu yıllar dilerim.
Güle.
iki bin yirmi bir.
Hoş geldin. iki bin yirmi iki.
Nice S C L dolu yıllara.
Seat Kulüp Life ailesinin kutluyoruz.
iki bin yirmi iki yılını İyi seneler.
İyi seneler.
iki bin yirmi iki yılının Seat Kulüp Life ailesine sağlık, huzur, mutluluk getirmesini diliyoruz.
Değerli Seat Kulüp Life ailesi, nice sağlık ve huzur dolu yeni yıllarınız olsun.
Hoş geldin iki bin yirmi iki.
S C L'li nice güzel yıllara. Yeni yılımız kutlu olsun. S C L her yerde.
Hoş geldin yeni yıl S C L her yerde.
Hoş geldin iki bin yirmi iki S C
iki bin yirmi iki yılının huzur, getirmesini diliyoruz.
sağlık, mutluluk
Mutlu yıllar S C L ailesi.
Yeni yılın sağlık, mutluluk, huzur getirmesi dileğiyle S C L dolu yıllarımıza hoş geldin iki bin yirmi iki.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Canbolat.
Ben Sima Canbolat.
Ben Elif Canbolat.
iki bin yirmi iki yılı
sağlık, mutluluk,
huzur, barış getirmesi dileğiyle dolu yıllara hoş, hoş geldin iki bin yirmi iki.
S C L
Hoş geldin iki bin yirmi iki, nice S C L'li yıllara.
Hoş geldin iki bin yirmi iki, nice S C L'li yıllara.
Hoş geldin yeni yıl.
Hoş geldin iki bin yirmi iki.
Bu sene benim, ailem ve herkes için sağlık, mutluluk, huzur dolu bir yıl olsun. Nice senelere, nice, nice S C L'li senelere.
iki bin yirmi ikide beklentim huzur dolu bir yıl diliyorum.
sağlık, mutluluk,
iki bin yirmi iki yılının
sağlık, mutluluk, huzur
getirmesini diliyorum. Mutlu yıllar S C L ailesi.
S C L ile kutlu olsun.
yeni yılınız
Mutlu yıllar.
Yeni yılın kutlu olsun S C L ailem. Herkese mutlu seneler.
Yeni yılın
sağlık,
mutluluk, huzur
getirmesi dileğiyle.
Hoş geldin iki bin yirmi iki. Güle güle iki bin yirmi bir.
S C L her yerde.
Herkese merhaba Seat Kulüp Life ailesi. Ben Emrah Tazegüllü.
Ben Duygu Tazegüllü.
iki bin yirmi iki yılının
huzur, mutluluk
getireceği
bir yıl olmasını diliyoruz.
diliyoruz. Nice senelere.
Nice senelere.
Hoş geldin.